Herkese selam. Bugün Oh No, I Hope I Don't Fall'u göstereceğim. Bu aslında eski bir şarkı. Benim ergenliğimde çıkmıştı. iki binlerin başında M T V'de çıkardı klibi. Suga Suga Baby Bash'in çok güzel bir şarkısı. Gitar melodisi çok güzel. Sonradan bunu remixlediler. Daha sonra TikTok'ta falan meşhur oldu. Şu an bayağı popüler. Çok güzel bir gitar melodisi var. Bu arada parmakla çalacağız. Ve birinci perdeye de kapo taktık. O zaman başlayalım. Bu arada ekiplere katılan, destek olan arkadaşlarımız var. Onların adını söyleyeceğim. Ee, Anıl Yücel kardeşim, aynı zamanda benim de öğrencimdir. Ee, Telecaster ekibine katılmış. Çok sağ ol dostum. Ee, Denizhan Karaca Melek ekibine katılmış. Çok sağ ol. Ee, Ahmet Ertan Kösem Melek ekibine katılmış. Çok sağ ol. Teşekkür ederim arkadaşlar. Siz de katıl diyerek kanala destek olabilirsiniz. Tamam, melodiyi çalıyorum. Sonra parça parça öğreteceğim size, tamam mı? Tamam, şimdi parçalara bölelim. Dediğim gibi birinci perdeyi kapo taktık. İlk part şu. Tamam, burada la minör bastım. Ee, sadece la, sol ve si telinde çaldığım için şu re telini basmıyorum. Tamam, şöyle basıyorum. Burada bir üç bir hammer on pull off yaptım. Serçeyle yapıyorum. Yüzük parmağından daha kolay oluyor. Tamam, çok yavaş gösteriyorum. Tekrar. Bundan sonra gelen kısım la teli ve sol telini sıfır vuruyorum. Tamam, boş vuruyorum. Şimdi birleştirelim en başta. Tekrar. Bundan sonra gelen kısım tekrar. Bu arada ben bunları çalarken baş parmağım ve orta parmağımı kullanıyorum, tamam mı?
Sol telini çekiyorum yukarı doğru. Hafif pluck yapıyorum. Tamam, buraya kadar birleştirelim. Tamam, saymayı unutmayın. Bak. Devamı. Burada do bastım. Sadece üst iki teli. Kaydım. Tekrar. Şimdi en baştan buraya kadar birleştirelim. Bir daha. Son bir partimiz kaldı. Bunları çok yavaş çalışın, tamam mı? Zamanla hızlanırsınız. Çünkü başta hızlı çalıştığınız zaman çok karmaşık gelebilir ama yavaş çalışırsanız yavaş ve uzun bir süre sonra otomatik hale geliyor. Son parta geçtik. Son partta bunu yapacağız. La'yı boş vurduk. Tekrar daha yavaş. Ve riffimiz bitti. Sonra başa dönüyor, tamam mı? Tekrar şuraya dönüyor. Tamam, şimdi melodiyi en baştan yavaşça çalalım, tamam mı? Sayarak.
Tamam. Tamam, şimdi biraz hızlanalım. Dediğim gibi yavaş çalışırsanız çok daha hızlı gelişirsiniz. Hızlı çalışmayın. Ee, saymayı unutmayın. Metronomla çalışın mutlaka. Ölçüye oturmazsa çünkü hiçbir anlamı kalmaz. Tamam. Bakalım Cubase kaydediyor mu? Evet. Bizi rezil etmedi Cubase. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız her zamanki gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Katıl diyerek kanala destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.